Şuradan, şuradan abi araba gelir bak.
Gelir gelir. Araba gelir gel.
Şeyde altını vuracak. Böyle dengede dengede yüksek kimse yok. Yapalım oradan böyle burada yol gelir, buradan gelir bak.
Yol gösterin ona. Şöyle gelsin ya.
Buraya mı oturalım?
Buraya oturalım ya. Hani güneş yakarsa gölgeye geçeriz. Üşürsek güneşe çıkarız.
Mustafa abi.
Efendim?
Nasıl? Burası harika.
Evet. Aynen. Yerelim tamam da şey Hamza.
Şöyle ha.
Çok serin. He? Çok serin. Göl çok gölgede tutsak üşürüz. Yarı güneş yarı gölge olsun.
Şimdi hocam üşüyen sırtını ver şöyle güneşi.
Tamam.
Niye geldik güneşin sırtını verdin de.
Hadi hadi.
Hadi.
Tamam.
Tam gölge olsun dersen şuraya da oturabilirsin.
Hayır gö gölge değil buraya geldi. Oradan orası güneş mis gibi güneş var burada.
Şu ağaca biraz. Şunu biraz daha çıkalım.
Şurası Orhaniye. Ondan sonra şu tarafa git.
Şurası Çatören.
Çatören.
Şu ileri yeşillik Hatun Saray.
Hatun Saray.
Sargız açtığımda Konya kayar zaten.
Şu, o taraf.
Şöyle iyi açık bir hava olsa Çumra bile görünecek yani.
Babası.
Çumra'nın bak farkındaysan yüksek beyaz beyaz yerler var. O binalar görünüyor, bazı yüksek binalar. Farkında mısın?
Şu aradan şu aradan görünüyor.
Ta ileride o yeşilin arkasına bak şöyle. Bak şu dağla iki dağın arasına bak şey Osman'ım.
Hı.
Ortada bir kar, siyah yeşillik var böyle.
Evet, evet.
Onun ta arka tarafında arkada bak böyle ip gibi bembeyaz bir yerler var, gördün mü?
Aynen.
İşte onun olduğu yer Çumra.
Lan ağaçlar.
Hiçbir şey demesek mesire alanı de geçin ya.
Akören'imizin müthiş manzarasının olduğu Dağ Sarnıcı Yaylası'ndan selamlar, sevgiler, muhabbetlerimizi gönderiyoruz.
Mesire alanı, Kore mesire alanı de geçin.
İlk keşif olarak değerli ağabeyim Hamza abim, sevgili Osman Demirci kardeşim
Eyvallah.
ve Antalya'dan Akören sevdalısı Mustafa Gök abimiz
Aköremli. Boş ver Antalya'yı. Geç.
<laughs> ve yine misafirimiz Osman Demirci kardeşimizin kayınbiraderi Yusuf.
Geç.
Allah razı olsun, mangal yaktı. Bendeniz Feyzullah Ersöz. Selamlarımızı, sevgilerimizi, muhabbetlerimizi gönderiyoruz.
İyi alevledi değil mi?
Parladı.
Belediyenin de bazı.
Peki toparladık.
Yusuf.
Bu adamlar aç.
Hadi acıktık ya.
Efendim enişte. Enişte ağır ağır yavaş yavaş.
Ee?
Ekmeği aldın mı?
Başka neyimiz pişecek?
Köftemiz var.
Kanadımız var.
Kanadı. Pirzolayı kanadı. İkisini bir arada pişirdik. Şimdi köftemiz kaldı.
Burası yarın şu güzel ağaçlar var ya. Şunların hepsi bir piknik şey alanı olacak. Güzel yer olacak.
Abi öyle şimdi bir aile geldiğinde bak onun altı düzenli olduğunda oraya oturur.
Tabii harika olur.
Bir aile mesela bak şu bak şu karşısı var ya bak.
Onlar biraz daha kırarlar o kuru dalları. Evet o bak. O da çok iyi bak. O da çok güzel.
Yalnız Mustafa abi buraya çoluk çocuk gelmesin abi. Üşüyoruz ya. Donduk ya.
Vallahi burası e,
Yay, yayla havası ama mükemmel
Abi
bugüne kadar
işte.
tarih söyle bir.
bu yirmi ikiye altı iki bin yirmi beş.
yirmi iki Haziran.
yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş.
Ama üşüdük yani burada.
Gerçekten üşüdük. Hakikaten üşüdük.
Temmuz, Temmuz, Ağustos'ta filan gel.
Ya akşama böyle olursa şu durumda duramayız.
Duramayız.
İkiye karpuzu boyuyor, tezgaha koyuyor.
Jelatinle böyle kağıtla alüminyum. Aman.
Yaparlar.
Abi bu kekik değil ya. Sanki var ya ada çayı gibi.
Enişte niye kekik değil? Bak işte ha.
Ama bizim bu daha has bir kekik olmasın.
Daha kekiği bu.
Ne bileyim abi, kekik biraz daha şöyle.
Kekiği de bilmiyoruz ki.
<laughs> Bilmem de ne toplan ya.
E, kekik dedi senin kayını olan.
Kökle kökle öylece kökle. Ha.
Ona istinaden.
Yani domatesler bozuluyorsa.
İnşallah kekiktir diye.
Şunlar da kekik o zaman.
Tabii tabii.
Şimdi abi Mustafa abi, Hamza abi hepiniz biliyorsunuz bazı türkülerin sözleri daha anlam katıyor.
Tabii kaynağı var.
Bu Sunam türküsünün de hikayesi şöyle. Malatyalı söz ve bestekar Fahri Kayahan diye bir sanatçı.
Bizzat kendisi.
Bu Suna ile ikisi birbirlerini çok seviyorlar, çok istiyorlar.
Deli gibi seviyorlar.
Ama Suna'nın babası bir türlü vermek istemiyor. Eninde sonunda işte eş, dost, hısım, akraba devreye giriyorlar, bir şekilde evleniyorlar.
Araya giriyor.
Abi bunların öyle güzel, öyle harika, öyle dilleri destan evlilikleri yürüyormuş ki çok güzel bir evlilikleri varmış.
Dillere de sayan, dillere destanı diyor.
Ama eskiden Anadolu'da Hamza abi kadınların haftada bir gün kendi aralarında hamam kültürü varmış, tamam mı? Belki hala devam eden etkinlikler olabilir yani. Yine bir gün böyle hamam esnasında komşu Mustafa'nın hanımı Neriman Suna'nın sırtında hamamda kadın kadın olunca bir mahsur yok, bir ben görüyor. Tamam mı? Daha sonra Neriman kocası Mustafa'ya bir muhabbet esnasında yani Neriman işte Suna'nın da işte Suna'nın da sırtında sırtında bir işte ne ben var falan diyor.
Araları bozuluyor. Sopayla
Bir gün e, Fahri böyle bir yerden gelir ki köy meydanında kahvehanede Mustafa'yla muhabbet ediyor. Sonra bir tartışma oluyor aralarında falan böyle tartışmaya giriyorlar. Ondan sonra Mustafa demiş ki Fahri'ye ne diyorsun lan sen demiş.
konuşma lan.
Ben senin hanımın sırtındaki beni dahi biliyorum deyince Fahri Kaya'nın tepesinden aşağı kaynar sular dökülmüş gibi böyle acayip bir hoş olmuş berbat.
Beni dahi.
Ondan sonra o hışımla gelmiş eve. Suna demiş ki ya Fahri böyle böyle ben sana demiş asla demiş yamuk yapmadım, yanlış yapmadım, ihanet etmedim filan.
Ne oldu?
Neyse konuşmuşlar, anlaşmışlar ama artık Fahri'nin içine böyle bir şüphe düşüyor, bir soğukluk girmiş.
Araya su. Soğuk.
Bir gün böyle yine akşam yemeğinde karı koca Suna ile Fahri yemek yerlerken artık neden olduysa kendi karı koca arasında olan bir şey bir tartışıyorlar. Fahri de o sinirle çıkmış, yine kahveye koymuş gitmiş. Bakmış görmüş Suna bir türlü kendini ispat edemiyor mahiyette.
Affettiremiyor.
Abi bir kağıda not yazmış, tamam mı? Fahri ben sana asla yamuk yapmadım, asla ihanet etmedim. Ama senin son zamanlardaki hareketlerin, tavırların böyle şüpheci pozisyonlar beni buna mecbur etti falan tarzında bir not yazmış.
Evet.
Notu avucuna sıkıştırmış abi. Fahri kahvede kadın gitmiş evin girişindeki ana girişin kapısına kendini ipe sallandırmış.
Ondan sonra da tabii kaslar gevşeyince elindeki not yere düşüyor. İlerleyen saatlerde Fahri artık şafak vakti söküyor böyle filan. Fahri eve geliyor, bir bakıyor ki karısı ipte sallan, aman nasıl olmuş yine hemen kapanmış, onu sonra kalkmış ama tabii suna geçirmiş. Bir baksa orada işte ne not kağıdı. Fahri sen bana bir türlü inanmadın ama kendimi temize çıkarmak için bundan başka çarem kalmadı dedi falan derken Fahri Kayahan'a bu dizeler dökülüyor işte ne. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz, hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz, hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için, diye küstün bana el sözü için. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan derin uykudan.